otuz dokuzuncu dönem altıncı Başkanlar Danışma Kurulu toplantısı sonrasında teb Merkez Heyeti ve Denetleme Kurulu üyeleri ile elli dört Eczacı Odası Başkanı'nın imzaladığı bir sonuç bildirgesi yayımlandı.
Aktif bekleme ve daha.
Toplantıda bir Temmuz tarihinden itibaren uygulamaya geçecek olan kanser ilaçlarının hastane eczanelerinden temin edilmesi uygulaması değerlendirildi. Toplantı sonrasında sonuç bildirgesi yayımlanarak uygulamanın hasta, eczacı ve kamu yararı açısından kabul edilemez olduğunun ve bugüne kadarki uyarılara rağmen bu uygulamaya başlamakta ısrar edenlerin bunun hukuki, vicdani ve toplumsal sonuçlarından da sorumlu olacağının altı çizildi.
İşlemlerimi bozuyor bu diye iade etmiyor.
Bildirgede hastanelerin açtıkları ilaç ihalelerinde teklif görmeyen ya da fiyatının çok yüksek olması sebebiyle alınamayan ilaçların bulunduğu, ilaç ihale edilse dahi ilacın hastaneye teslim süresinin serbest eczanelere oranla çok daha uzun olduğu belirtildi.
İlaçlarını dışarıdaki
Açıklamada özetle şöyle denildi. Özellikle ithal ilaçların gerek etken madde, gerekse Sağlık Bakanlığı'nın fiyat politikasına bağlı olarak piyasada bulunmadığı haller olmaktadır. Bu durumdaki ilaçlar depolarda tevzi olarak bulundurulduğundan ihale yolu ile alımları mümkün olmayacaktır. Böyle bir durumda aynı şehirdeki X hastanesinde ilaç varken Y hastanesinde olmayacak ve hastalar bu durumda hastane hastane gezecek. Bazı hallerde ilaç X ilinde yokken Y ilinde olacak. Bu sefer de hastalar şehir şehir dolaşacaklardır. Bildirgede üzerinde durulan bir diğer konu ise hastanelerde ilaçların uygun saklama koşullarının yerine getirilip getirilemeyeceği konusu. Bildirgede kemoterapi ilaçlarında ilaç güvenliğinin sağlanmasındaki en önemli sorun uygun saklama koşullarına göre stoklanması ve dağıtımı sorunudur. Oldukça fazla miktarlarda alınması gereken ilaçların hastane eczanelerinde soğuk zincir şartlarına uygun olarak stoklanması ve dağıtımı için yeterli alan, ekipman ve personel bulunmamaktadır denildi.
Sorunlarımızı aşmaya, kazanımlarımızı
Bildirgede son olarak şöyle denildi. Hastalarımızı bekleyen tüm bu olumsuz tabloya yönelik son kez uyarılarımızı yapmak ve bu yanlıştan dönülmesini istemek, hasta sağlığını birinci kaygısı olarak taşıyan Türk Eczacıları Birliği ve eczacı odalarımızın görevidir. İlaç kolay ulaşılabilir ve dağıtımından hastaya ulaşmasına kadar eczacı kontrolünde olmalıdır. bir Temmuz'dan itibaren ortaya çıkabilecek hastalarımızın ilaca güvenli erişim ile ilgili tüm sorunlarının sorumlusu ve muhatabı, kanser ilaçlarını kamu hastanelerinden verme kararı alanlar olacaktır. Bu kararı alanlar ortaya çıkacak en ufak bir sorunda vicdanlarına hesap vermeyeceklerse de hukuk önünde hesap vereceklerdir. Türkiye'de böyle bir soruna karşılaşıldığı ilk durumda eczacıların meslek örgütü olan Türk Eczacıları Birliği bu kararı alanlar hakkında suç duyurusunda bulunmaktan çekinmeyeceklerdir.
Kesinlikle istemiyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu'yla hiçbir